Herhangi bir grafiği açtığında yapman gereken 3 şey var. 3 şey. Bir, Fibonacci'ni çizeceksin. Yukarıdan aşağıya, şuradan şuraya Fibonacci'ni çizeceksin. Kırmızı, sarı ve yeşilden alacaksın. Diğerlerinden koyu yeşil, açık mavi, griden satacaksın. Düşen trendini çizeceksin. Düşen trendin kırıldığı yer kırmızı, sarı veya yeşildeyse alacaksın. Düşen trendin kırıldığı yer gri, mavi veya koyu yeşildeyse satacaksın. Bak, düşen trend şurada diyelim kırıldı, gride sat. Ama bak, düşen trend çizdik. Buralarda kırıldı. Bak ne oldu, hemen yükseldi. Niye? Çünkü kırıldığı yer sarı, kırmızı ve yeşil. Kırıldığı yer hangi alana denk geliyor? O önemli. Herkes gidiyor sadece çiziyor. Olmaz. Sadece çizmekle olmaz. Arkadaşlar, yeni hesabım Kripto Buğra Telegram. Bakın, Kripto Buğra Telegram benim Instagram'daki yeni hesabım. Artık buradan gelecek paylaşımlar. Lütfen takip etmeyi unutmayın.